Sayın Alpay ANTMEN, buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, teklifin altmış yedinci maddesinde hükme bağlanmak istenen iş yurtlarında çalışan mahkumlar yanında tutuklulara da ücret ve fazla mesai ödenmesi ve kâr payı verilmesi doğrudur. Doğrudur ama şu an ceza ve tevkif evlerine görevli bütün personelin özlük haklarının hala düzeltilmemiş olması ise çok daha vahimdir. Değerli milletvekilleri, gelelim esas konuya. Adalet Komisyonu'nda on sekiz saat aralıksız görüşülen ve bugün itibariyle Yüce Meclisimizde yedi gündür aralıksız görüştüğümüz af teklifinin son maddelerine geldik. İlk günden beri size bir şey anlatmaya çalışıyor ve bu af teklifinize katkı vermeye uğraşıyoruz. İlk günden beri bu teklifin adil olmadığını, eşit olmadığını ve vicdan içermediğini defalarca söyledik. İlk günden beri gelin bu teklifi hep beraber vicdanlı ve adaletli bir yasaya dönüştürelim dedik. Ama siz ne yaptınız? Önergelerimizin tamamına hayır dediniz, yetmedi. Bir Sayın Grup Başkan Vekiliniz sosyal medyada verilen önergelerle dalga geçti. Ne ile dalga geçiyorsunuz Allah aşkına? Yetmedi mi? Bırakın şu algı operasyonlarınızı. Peki, o zaman açık konuşalım. Hiç önerge vermeseydik de çete üyeleri, kadınları darp edenler ve dolandırıcılar dışarı çıkarken gazetecilerin, yazarların, muhaliflerin, düşünce suçların içeride kalmasına ortak mı olsaydık? İleride bu teklif yüzünden çıkan birisi bir kadını öldürdüğünde, bu teklif yüzünden çıkan birisi birini dolandırdığında, bu teklif yüzünden çıkan birisi bir diğerini gasp ettiğinde, bu teklif yüzünden çıkan birisi bir dükkanı ya da eve soyduğunda biz bu günaha ortak olmuyoruz. Biz bu günaha ortak olmayacağız. Biz bu adil olmayan, eşit olmayan, vicdan taşımayan, hukukun evrensel normlarıyla bağdaşmayan teklifinize payanda olmayı reddediyoruz. Siz çete üyelerini, kadınları darp edenleri, hırsızları ve dolandırıcıları dışarı çıkarın. Gazeteciler, yazarlar, muhalifler, düşünce suçlular içeride kalsın. Çek suçlarını hapse atın. Bu size yakışır. Biz buna ortak değiliz. Değerli milletvekilleri, günlerdir bu teklifi eşit, adil, hukuki ve vicdanlı bir hale getirelim diyoruz. Biz olumlu ve adil bir çaba beklerken siz ne yaptınız? Hiçbir şey. Bakınız, görüştüğümüz af meselesi bu salgın günlerinde üç beş maddeyle bir günde yapılabilecek bir iş iken günlerdir benim dediğim dedik mantığıyla hiçbir düzeltmeye yanaşmayıp bu af işini siz geciktirdiniz. Bir hafta önce cezaevlerinden çıkacak mahkumları fazladan bir hafta orada tuttunuz. Gecikmeden sadece ve sadece siz sorumlusunuz.
Değerli milletvekilleri, eşit, adil, hukuki ve vicdanlı olmayan bu af teklifinizi biraz sonra kabul edeceksiniz. Ama bakın, mesela tarihe not düşelim. Dosyanın ilk derece mahkemesinde hüküm verildikten sonra bölge adliye mahkemesine veya Yargıtay'a geldiğinde sanık tutuklu ise kişinin salıverilmesine veya tutuklama yerine adli kontrol tedbiri uygulamasına yönelik taleplerle ilgili olarak ya da resen bölge adliye mahkemesi veya Yargıtay yanında ilk derece mahkemesinde U Y A P üzerinden karar ver, karar verme yetkisi verilmesi bu kanun teklifinin en hatalı hükümlerindendir. Bunun zararlarını ilerleyen zaman içinde göreceksiniz. Mesela İnfaz Kanunu'nda mükerrirlere ilişkin hükümde yapılan değişiklikle tekerrür bazı suçlar bakımından etkisini artık kaybedecektir. Bakın mesela teklifinizde yer alan istisnalar arasında sayılan suçların gelişigüzel belirlenmesi, suçların niteliğinin gözetilmemesi adaletsiz uygulamalara neden olacaktır. Mesela birçok madde, örneğin geçici altıncı madde haksızlık ve hukuksuzluklar yaratacaktır. Değerli milletvekilleri, bu düzenlemelerde aynı hukuki değeri koruyan ve haksızlık muhtevası itibariyle birbirine yakın olan suçlardan dolayı farklı işlemlere tabi tutulması anayasadaki eşitlik ve hukuk devleti ilkeleri bakımından anayasaya açıkça aykırıdır. Yapılması gereken iş, hükümlülerin işledikleri suçlardan hareketle değil, suçların örgütlülük, tehlikelilik, mükerrerlik gibi durumlarını göz önünde bulunması iken bu düzenlemeniz eksik, hatalı, yanlış, vicdansız olmuştur. Adalete uygun değildir, adil değildir, eşit değildir. Uyarması bizden, gerisinin takdiri, suçu, günahı, vebali size ait diyor. Saygılarımı sunuyorum.